Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi dersler diliyorum. Evet. Yine otomatik bir araba. Bu sefer Bağcılar tramvay yolu üzerindeyiz. İlk dersimiz. <laughs> Hiç inandırıcı gelmiyor değil mi videolarda izlediğinde ilk dersimiz deyince?
Evet. Hiç gelmiyor.
Bir şey diyeceğim. İlk dersin mi?
İlk ders
<laughs> Yemin etme de edebilir misin et desem? <laughs> Yani değil mi?
edebilirim.
<laughs> Ve biz Bağcılar'da, yani niye Bağcılar'da diyorum?
Şaka değil, gerçek.
Ben de Bağcılar'da doğdum büyüdüm. Harikulade bak mesela ayağını önceden ne demiştik? Ne kadar erken o kadar yumuşak. Ne kadar geç o kadar sert fren.
Evet.
O kadar ani. Yani öğrendiğimiz iki tane doğru hareket bizi trafiğin içerisine atıverdi. Ne diyordun az önce? Ayaklarım buz gibi oldu hocam. Klimada mı? Yok, klima kapalı. Değil değil mi? <laughs> Niye?
Kapalı. <laughs> Evet.
Heyecandan değil mi? Ama rahatladım biraz daha.
Biraz daha iyi.
Niye? Çünkü kendi işimizle ilgileniyoruz. Kendi işimizi yapıyoruz. Kendi işimizi doğru yapmaya çalışıyoruz. Bir de kafamızı kaldırmıyoruz değil mi?
Evet.
Kafa kaldırmak ne demek? Kafayı kaldırdığında şöyle görürsün bak şöyle. Şuraya doğru görürsün. Ama kafanı düz tuttuğunda karşıya doğru görürsün. Kafa kaldırmak demek siz kafanızı kaldırıyorsunuz ya, aracın önünü görüyorsunuz o zaman.
Evet.
Devamına. Harikasın. Güzel. Rahatsız olmak istemediğin için sağına geldin değil mi?
Evet.
Güzel olur. Olur olur. Öğrenciler burada tek tük bazen denk geliyoruz. Çok güzel bu arada geçiş. Biraz daha sağa doğru geçebiliriz ama. Daha ilk dersimizin birinci saatini bitirdik gerçi. İkinci saati içindeyiz. Değil mi?
Evet.
Ki bizim ilk saatin ilk 20-25 dakikası rahat konuşma zaten. Ben bunu söyleyeyim. <laughs> Ya herkes bilsin.
Evet.
Konuşma ama nasıl konuşma? Buraya bakarak. Daha yumuşak. Çünkü devamı hani görünmüyor ya demiştik ya, hatırla. Devamı görünmüyorsa yolun. Şimdi biz göremediğimiz yerde nasıl yürüyorduk? Karanlık bir yerde nasıl yürüyorduk?
Yavaş. Yavaş.
Yavaş. Burada da devamını göremediğimize göre yavaş, daha kontrollü olmalıyız. Devamı görünmeyen yerler genelde virajlardır, öyle değil mi? Bakalım geçişe. Harika. Çok güzel. Ben ne anlatıyordum az önce? <laughs> Yani kafamızı kaldırdığımız zaman yakını görürüz. Ki kötü bir şey bu. Karşıya bakacağız. Kötü bir şey diyorum yine ha evet deyip. Bak bu sarı şeyler yapıyor bunu.
Evet.
Bunun üzerinden gittiğimizde yapıyor. Biz yine sağına doğru gelebiliriz. Biz sağına geçiyoruz ama sağda genelde böyle saçma sapan park yapılmaz aslında burada ama park yapıldığı için mecburen yine soluna çıkıyoruz. Hani insanları meşgul etmeyelim, alanı işgal etmeyelim diyoruz biz aslında. İlk defa kullanıyoruz ama kötü değiliz. Burada en fazla 30 yazıyor. Biz de 35 ile gidiyoruz. <laughs> Güzel. İşgal etmiyoruz bunun için ama sağda çok park edilmez alana park edildiği için ha tamam o kardeşler içindeyse sorun yok. Çünkü 15 dakika süreleri var değil mi? Şu işaret olan bir yerde arabanın içinde bulunduğunuz sürece 15 dakika durabilirsiniz ya da etrafında durduğunuz sürece.
Evet.
Aynen. Acelemiz yok. Süper. Güzel geçtik.
Evet.
Yani aradaki fark bu. Biz doğru kullanmaya dikkat edeceğiz. Kontrollü kullanmaya dikkat edeceğiz. Usulüne uygun kullanmaya dikkat edeceğiz. İyisin, iyisin. Güzel. Ya bence E5'te gitmekten çok daha ciddi bir alan burası.
Evet.
E5 daha kolay. Tam böyle bir parmak bal hesabı E5 iyidir ama orada da öğrenmek lazım. Bir sonraki dersimiz inşallah zaten daha geniş bir yolda olur. Yani E5 gibi ya da E80 gibi. Ya D100 ya da E80'de yaparız zaten. Burası şeye doğru gitmiyor mu? 100 yıla değil mi?
100 yıl.
100 yıla gidiyor evet.
100 yıla çıkıyor.
Şu sağ taraf zaten bildiğim kadarıyla şey Esenler.
Evet.
Boşluğu izleyerek her zaman.
Hı hı.
Hani buradaki arabayı izlersek bize değil mi? Bak bu hareketi yapamayız mesela. Bu arada ben hiçbir müdahale yapmıyorum. Doğru yeri seyrettiğimiz sürece sorun yok. Müdahalelerimiz de ona göre doğru olur. Ne demiştik? Eğri bakan doğru görmez. İkincisi neydi? Kafamızı kaldırmıyoruz. <laughs> Eğmiyoruz da.
Kaldırmıyorum.
Normal. Yürürken nasıl kafanızı hangi konumda tutuyorsanız, bisiklet kullanırken kafanızı hangi konum? Mesela kafanızı kaldırarak mı bisiklet kullanıyorsunuz?
Hayır.
Değil, değil mi? Ben ona çok takılırım ama şeydir zaten, sıkıntılı bir durumdur. O yüzden ben ilk derste çok ısrar ederim kafa kaldırmamaya. Yani böyle eğik, eğik değil yani normal düzeyde tutarak kullanmaya. Bu arada Müslüm Baba. Kendi alanına bakarak. Bak insanlar nasıl geçiyorlar? Kendi alanına bakarak. Sadece boşluğa bak. Alanına baktığında bu direksiyonun sana yeterli olduğunu kendin tespit edebiliyorsun.
Evet.
Ama alana bakmadığında bunu tespit edemezsin. Ne demiştik? Arkamızdaki bize hakim. Doğru mu?
Doğru.
Evet. Hani bunu zorla söylemek zorunda değilsin ama doğru.
Evet.
Arkamızdaki bize madem hakim. O zaman tamam, sorun yok. Bana düşen ne? Ani bir hareket yapmamak. Şimdi şuradan ileriden sağdan gireceğiz yine aşağıdan. Öyle 300'lüğe doğru gideceğiz değil mi?
Evet.
Harikayız. Tamam. Alanımıza baktığımızda müsait değil mi?
Müsait.
Aynen gidebiliriz demek. Güzel. İlk derslerde bu tip tereddütler yaşayabilir insan. Çok normal, anormal değil. Hele dediğim gibi böyle biraz daha karmaşık. Yani birden fazla alanın sürekli bağlandığı, yaya trafiğinin olduğu, yayaların geçiş yapma alanlarının olduğu,
Evet. Hı hı.
Karşılıklı gidiş gelişlerin olduğu. Bir de <laughs> ben bunu tekrar söyleyeceğim ama hani böyle bir ayrıcalığı yok aslında ama bazen sıkıntılı da olabiliyor. Ben de tekrar tekrar söylüyorum. Yani aslımı inkar etmiyorum. Ben de Bağcılar'da doğdum büyüdüm. Ama Bağcılar gibi biraz daha böyle agresiflik seviyesinin biraz daha yüksek olduğu bir yerde araç kullanıyorsanız ya da Esenler gibi biraz daha zor olabiliyor ilk dersler ama biz gayet iyiyiz. Ben çok beğendim. Her şey yolunda yani. Ki benim gerçekten ben 31 sene yaşadım Bağcılar'da yani. Hani öyle 3 sene 5 sene değil yani. Sağdan gideceğiz. Söylemiştik ya bak 300'lü diyor. 300'lüden gideceğiz. Sen gireceğin şeride doğru bakarak kontrollü bir şekilde şeridine doğru yaklaş. Çok güzel bak. Ben keskin hiçbir... Nasıl istemiyordu Zafer Hoca? Keskin bir giriş istemiyor hiçbir zaman.
Evet.
Keskin sirke küpüne zarar verir. Keskin giriş sürücüye, araca, küpe zarar verir.
Evet.
Keskin giriş yapmayacağız. Evet. Harikaydın. Hocam tebrik ederim. Devam edebiliriz. Gideceğimiz yere bakarak sadece. Devamını seyrettiğimiz sürece bir problemle karşılaşmayacağız. Ben bunun garantisini veriyorum. Çok güzel. Niye riskli bir alan? Bir kavşağa yaklaşıyoruz. Ayak frenin üzerinde harikulade. Çünkü birden fazla aracın katılım alanından bahsediyoruz, öyle değil mi? Tekrar sağına doğru keskin istemiyorum demiştim. Hatırla bak, çok önemli.
Evet.
Keskin istemiyorum. Ben değil aslında. Ya burada keskin istemiyorum demek evet biraz ağır bir tabir. Ben istemiyormuşum gibi olur. Hayır. Trafiğin istemediği şey bu aslında. Yani fiziğin de istemediği şey bu. Çünkü keskin girersek girdiğimiz alanda bir araç varsa ya da yoksa fark etmez ama girdiğimiz alandaki araç sürücülerine hazırlık fırsatı tanımamış oluruz. Öyle değil mi? Ama uzatarak girersek bu arkadaş gibi bak arkadaki biz arkadakiler olarak onun girişini çok kontrollü bir şekilde seyrediyor oluruz. Biz de bunu yapabiliriz. Ki yapıyoruz. Ben sadece o hatayı gösterdim. Lütfen karşıyı seyret. Hani buna dikkat edersen, o arabaya dikkat edersen problem yaşatır sana. Ben onu görme demiyorum. O senin için bir tehditse tamam yavaşla ama onu izleyerek yaparsan araban kaçar. Devamına bak, devam et. Kendi şeridinde. Aferin. Daha riskli alanlarda daha rahat gidiyorduk ya. <laughs> Sana böyle bak buraya takıldığın için sorun oluyor. Bura açıldıkça devam edeceğiz, tamam mı? Hani devamı açıldıkça devamına bakacağız. Evet, aynen böyle. Sen zor alanların adamısın ya. Güzel. İyi bir şey ya.
Mesela erken yavaşlamak, erken yavaşladın ya. Bunun telafisi vardı değil mi?
Evet.
Ama geçin yok. O yüzden her zaman erken yavaşlayacağız. Haydi bakalım. Gayet güzel. Oba. Esenler 300'lüğe doğru gidiyoruz. Buranın da trafiği bayağı güzel.
Bildiğim yollar.
Biliyor musun burada?
Evet.
Tamam, buradan aşağıdan yukarı Bağcılar'a doğru çıkacağız zaten.
Buraya çok yakın.
Çok mu yakın oturuyorsunuz? He tamam, biz Bağcılar Meydanı çocuk için gitmiştik.
Evet.
Evet anladım. Çocuğumuz orada kreşteydi daha. Siz 300'lü'de mi oturuyorsunuz bu aşağıda?
Biraz yukarıda. Evet.
Güzel. Ama buranın trafiği hep böyle meşhurdur.
Evet.
Hele akşamları çok daha meşhur. <laughs> Böyle gıda alanı gibi değil mi? Meşhur. 300'lü. Şey börekçisi falan gibi. Haydi bakalım, gayet iyiyiz. Trafikte de böyle. Bak trafikte bir şey dikkatini çekti mi? Hiç gaza gerek yok.
Evet.
Sadece fren bırakıyorsun. Değil mi?
Evet.
Bak hiç gaza hala geçmedim mesela.
Evet. İhtiyaç duymuyorum.
Buralarda tabii ki de. Buralarda sadece fren, fren. Gitmek istediğinde de fren. Çok enteresan. Ama bırakarak.
Hı hı.
Durmak istediğinde fren. Ama üzerine ezerek. Gitmek istediğinde de fren, bırakarak. Durmak istediğinde de fren, ezerek. Yani gaz tarafına ayağınızı çevirmenize bile, şu şekilde çevirmenize bile gerek kalmıyor bu tip alanlar. Daha rahat alanlar aslında. Mesela o arabaya çok dikkatli bakmaya gerek yok. Neden dikkatli bakarsın biliyor musun? Önüne değil, karşıya. Yakın olduğun için.
Hı.
Biraz daha uzak izle. Aynen şimdi git istediğin gibi.
Hı.
Bu sefer daha rahat izlersin. Daha ferah bir alanın olur.
Evet.
Yani önünü kapatan bir cisim, bir araç olmadığında, yakın bir araç olduğunda çünkü hep şunu düşünüyorsun. Ne zaman duracak acaba?
Hı hı.
Hep acabalarla hareket ediyorsun. Sanki duruyor. Galiba duracak. Halbuki böyle istediğin gibi hareket edersin. Bazen şu çok söylenir, bunu da anlatayım bitireyim. Şu çok anlatılır mesela. Ya işte arayı boş bırakırsan araba girer. Girsin. Ne olur yani araba girse, değil mi? Girsin. En azından böyle rahat hareket edersin. Bak hiç kimse mesela birbirinin dibinden gitmez. Şu beyaz arabaya bak. Arkasındaki araba mesela onun. Şöyle baktığında nereden baksan yine 4 metre arkasından seyrediyor. Aslında kolay kolay kimse kimseyi dibinden takip etmez. Biz de aynısını yapacağız. Bak onun gibi nasıl giriyor içeri görüyor musun?
Hı.
Derhal girmiyor değil mi?
Evet.
Seni, bak onlar görüyor bak şimdi o giriyor ya. Şimdi bak o yavaşladı bak şuna bak yavaşladı. Bak girecek. Şimdi arkandaki araç seni aynen o aracın onu gördüğü gibi görüyor bak şimdi. Dikkat et nasıl yavaşlayacak. Sen devam et. Bak yavaşladı Kia.
Evet. Ve şu an çok rahat girdi.
Ben bir şey demedim ki bak. Evet. Kontrollü girdi.
Evet.
Bizi görüyorlar. Biz nasıl görüyorsak onlar da bizi görüyorlar. Bize düşen ne bu durumda misafir olarak? Burnu direkt sokmamak. Dünyanın en saçma şeyidir. Ben çok duyarım böyle, herkes söyler. İstanbul'da işte yol istenmez, yol alınır. Nasıl? Burnunu direkt sokacaksın bir yere. Bak burnunu kırarlar. Hani derler ya burnunu her işe sokma.
Evet.
Atasözü vardır hatta. Ama arkadaş ne diyor öğretirken? İstanbul'da yol istenmez, yol alınır. Nasıl? Burnunu direkt sokacaksın. Hadi sok bakayım ne oluyor? Nasıl kırıyorlar o burnunu? Öyle bir şey yok. Anlaştık mı? Ben senin için demiyorum yani. Öyle o söyleyen için söylüyorum.
Evet, evet.
İşte o cüretkarlıklar yüzünden kazalar oluyor. Kendini göstereceksin. Yani çat kapı bir yere gitmeyeceksin mesela. Bu edepsizliktir aslında. Değil mi normal hayatta? Yani çat kapı istediğin yere. Ya böyle davet ettireceksin kendini zorla. Öyle bir şey yok. Arayacaksın, söyleyeceksin önceden. Hazırlık yapacaklar sana.
Evet.
Anlaştık mı? Bitiriyoruz dersi. Yani dersi bitirmiyoruz, videoyu bitiriyoruz. Tebrik ederim, iyisin. Ya heyecanın da bir limit olarak düştü. Ayakların ısındı mı?
Evet. Aslında yok hala.
<laughs> Hala mı değil? Eyvallah. Haydi bakalım. İyi dersler o zaman herkese. Gayet güzeldi ders.